Arkadaşlar merhaba. Bugün konu başlığımız sıcakların elektrikli arabadaki etkisi. Bu gerçekten hissedilebilir bir etki. Uzun zamandır günlük olarak benzinli veya dizel araç kullanmıyorum. Dolayısıyla da bunu gerçekten işte şu kadar arabanın tüketimini etkiliyordu, bu kadar arttırıyordu falan diyecek şekilde hatırlamıyorum. Ama evet, etkiliyordu, onu hatırlıyorum. Şimdi Model Y kullanan arkadaşların çoğu bazı şeylerden muzdarip. Henüz kullanmayan ama yakında kullanacak olan arkadaşlar da bazı şeyleri şimdiden bilmelerinde fayda var. Hava sıcaklığı 31 derece. Şuradan görebilirsiniz. 31 derecede her ne kadar arabanın her yerini ısı kırıcılı cam filmiyle kaplamış olsam da sıcağı alıyorsunuz. Çünkü sadece yukarınızda bir cam ve üzerinde işte bir kaplama var. Bu normal bir arabanın tavanındaki işte perde vesaire vazifesini görmüyor tabii ki. Ama onların da ısındığına eminim bugünlerde. İstanbul'da havalar sıcak gidiyor. Şimdi tüketimle ilgili gerçekten değişik rakamlar görüyorum önümde. Bunun sebebini henüz bilmiyorum. Ama yani Model Y sıcaktan bu kadar etkilenir miyi henüz anlayabilmiş değilim. Çünkü ben bu arabada bir şey kullanıyorum. Şimdi onu size göstereceğim. Bazıları eleştirebilir. Ama Model Y kullananlar kesinlikle nereden aldığımı soracaklardır. Şurada gördüğünüz bir koltuk soğutma pedi. Bu hemen altta bir şurasında şey var, fanı var. Fandan alıyor ve sırtım dahil, oturduğum yer dahil tamamına klimadan gelen soğuk havayı üflüyor. Şurada çakmak prizinden alıyor. Kol dayamanın içinde priz giriş yeri var, 12 volt. Buradan alıyor. Şundan da şöyle aktif hale getirip hızını böyle çevirerek ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bir elimde telefonla video çekiyorum. Bir elimde de bunu yaptığım için görüntü biraz sıkıntılı olabilir. Ama kusura bakmayın. Netice itibariyle ürün bu. Şurada da işte çakmak prizine takılı. Ortada çok bir kablo gözükmüyor yani. Şimdi tüketimi de göstereyim. Beykoz'dan geliyorum. Biraz tırmanış yaptım. Onun etkisi var mutlaka. Ama 225'e çıkmış. Klimam 22 ile çalışıyor. Hatta arka klima açık mı ya da bir bakalım. Arka klima da açık çünkü içeriği soğutmakta zorlanıyor araba belli ki. Sürekli içte devir daim yapıyor. Dışarıdan geleni soğutmaktansa içeridekini soğutmakla ilgileniyor şu anda araba. Ama şu yüzdesel olarak ciddi bir düşüş görüyorum. Bu sadece benim şu an böyle endişelendiğim için mi dikkatimi çekti bilmiyorum. Ama şuradan bakalım.
Şimdi ekran biraz tozlu, kusura bakmayın. Hatta parmak izleri de var ama yapacak bir şey yok. Dokunmatik ekran. Şimdi bakın, aslında şurada bir tahmin veriyor. Diyor ki şu ana kadar %4.8 kullanmışsın ama ben 4.7 kullanacağını düşünüyordum diyor. Artışındaki sebep, ben normalin üzerinde bir hızla kullanmadım bu arabayı. Ama bu söylediğim işte koltuk soğutucu takılı çalışıyor. Bunun etkisi var mıdır? Mutlaka vardır. Sonuçta bir elektrik tüketiyor. Ama esas tüketim farkındaki yüksekliği oluşturan havanın sıcak olması. Hava sıcak olunca ne oluyor? Arabanın performansında bir şey yok, bir değişiklik yok. Yani öyle hissedilebilir bir değişiklik yok en azından. Ama menzildeki farklılığı hissediyorsunuz. Şimdi niye frene bastım, otopilottan çıkarttım? Hemen araya girip söyleyeyim. Arkadaşlar, temel otopilot, yine tekrarla hatırlatıyorum, şerit değişikliği yapmıyor. Ama benim sağdan çıkmam gerekiyor. Bu sebeple otopilotu bozup manuel sürüşe geçmiş oldum. Devam edelim. Elektrik tüketimi sıcak havalarda batarya soğutma sistemi sürekli aktif olması, bununla birlikte klimanın arabanın içinde sürekli aktif olması, kısa bir sürelik de olsa cam açıp kapamada, bagaj açıp kapamada işte veya birileri inerken binerken falan kapı açıp kapamada içerideki soğuk hava sıcakla yer değiştiği için klima sürekli çalışıyor arkadaşlar. Hatta geçen gün şunu da keşfettim. Manuel olarak aracın klima fanını düşürdüm. 10 kademeli bir hıza sahip kliması. 5'lere indirdim. Yani kaçta çalışıyor olabilir ki dedim. Yani herhalde 6 ile 7 ile çalışıyordur dedim. 5'e indirdim ve bir süre sonra şu altta şurada bir uyarı çıktı. Diyor ki sen manuel olarak müdahale ettin ama konfor için şu andaki iç ısı bozulmaya başladı. Konforunu korumak istiyorsan eğer tekrar hızı otomatiğe al. Orada da bir aç kapa düğmesi gibi bir şey vardı. Ona tıkladım. Klima menüsüne vesairesine girmeden böyle günün ipucu gibi bir şey belirdi orada. Ve böylece onu tekrar tıklayarak kabin sıcaklığını işte istenen 22 ise 22, 21 ise 21 oraya getirdi kendisi. Özetle yazın şu sıcaklarda şu an 32 dereceye çıktı. Geçtiğimiz günlerde 40 derece gördüm İstanbul'da. O günlerde bu koltuk soğutması bana çok büyük bir konfor verdi. Tavsiye ederim. Bunu nereden aldığımı hatırlamıyorum ama videonun altına ekleyeceğim onu. Trendyol olabilir, Hepsiburada olabilir, hatırlamıyorum. Uzun zamandır kullanmıyordum. Kullanmama sebebim de aslında Model S'in koltuğu, diğer arabamın koltuğu yarı deri yarı kumaştı. Yani kalçamın ve sırtımın geldiği yerler kumaş kısmına denk geliyordu ve bu kadar gerçekten gereğini hissetmiyordum koltuğun soğutmasının. Ama bu arabada koltuğun deri malzemesiyle mi alakalıdır? İşte koltuğun başka ne olabilir bilmiyorum. Büyük ihtimalle deri malzemesiyle ve sanıyorum bu etkili. Başka bir etkeni var mıdır? İçinin süngeridir, o sudur, bu sudur bilmiyorum ama gerçekten sırtınızı kısa bir yolculukta bile terletiyor. Çok sağlıklı bir şey değil. Yani hem sürüş konforunu bozuyor hem indiğiniz zaman kılık kıyafetinizi bozuyor vesaire vesaire. Dolayısıyla ben bunu kullanıyorum. Evet, taktığım zaman bunu güzel gözükmüyor. Kapıyı açtığım zaman güzel gözükmüyor. Ama içine binip üzerine oturduğum zaman verdiği konforu şu an diğerlerine değişiyorum. Bu koltuk ısıtma olarak çalışır mı? Yani şu alttaki ayak havalandırma gözlerinden gelen soğuk havayı şuradaki motordan alıp bunun birkaç farklı farklı yerden böyle tuttuğunuz zaman hissedebiliyorsunuz şuraları. Fanlar var küçük küçük ya da fan yolları var. Oralardan üflüyor. Yani sıcak havayı alıp koltuğa üfler mi? Kışın denemedim hiç ama onu da kışın artık deneriz. Özetle yazın Tesla Model Y binmek biraz şu kullandığım şeyi kullanmadığınız sürece konforunuzu bozabilecek hale gelebilir. Şu an hiçbir sıkıntım yok. Cam filmi, koltuk soğutma minderi ve klimam açıkken gayet konforlu ve rahatım. Ama menzille ilgili yavaş yavaş düşmeye başladı E5'e geldiğim için. Ama yine normalin üzerinde şu anda. Söyleyeceklerim bu kadar şimdilik. Herkese iyi günler diliyorum.